Bugün Mart'ın ortasındayız. Her yerde iyi kötü çiçekler açmış, havalar ısınmış. Biz nenenin eni, nenenin dediği, it öldüren soğukları, camuş vuran soğukları. Hele bak Mart'ın ortasına hele yüzüme gözüme hele. Leylek şimdi diyor, ola baba ben nereye düştüm, nasıl bir yere düştüm? O kadar yol geldim, hiç böyle bir yer görmedim. İki tane dal bulamadım ama yuvayı yapayım. Ben en iyisi uçup gideyim karıya söyleyeyim baba biz başka yere gidelim. Bizim buranın kurtlar yedi ayazı ehle bir unutur ki. Kurt diyor ola, ola kardeş biz hangi ayazı unutak? Hangi birini unutak? O kadar var ki saymayı unutuyor. Ola kaçın baba kurtula buradan. Şimdi şöyle bir şey de var. Bakın güneş şu an şuradan vuruyor. Şurası sıcak, diğer taraf arkadaşlar kakkaç olmuş. Yani güneşin bile yarısından faydalanabiliyoruz. Bir tarafından faydalanamıyoruz. Ya zaten bu Ardahan zaten Antarktika'dan kopmuş kopmuş. Milyonlarca yıl önce buzul çağında kopmuş gelmiş Türkiye'ye yerleşmiş. O yüzden böyle buraya yani özel bir soğuğu var.